Merhabalar, şu anda parsel sorgu uygulamasının analiz sayfasından yıllara göre Urla'daki satışların satış sıcaklığına bakıyoruz. Bir sıcaklık grafiği görüyorsunuz. Şurada hızlıca e, yılları not ettim. Burada da şu ok işaretiyle göreceksiniz. Burada da e, e, renklerin nereye hitap ettiğini, neye denk geldiğini gösteriyor. Hangi sayılara denk geldiğini gösteriyor. Şimdi size tercih edilen bölgeleri gösteriyor olacağım. Şu hat Kalabak Atatürk Mahallesi İskele hattı. E, şurası hızlıca göstereceğim. Daha da kızardığını göreceksiniz bu hattın. E, Kuşçular, Demircili, e, Kuşçular, Yağcılar ve Demircili hattı. E, şurası e, Özbek, Torasan hattı. Şu bölge İçmeler e, diye söyleyebiliriz. Şurası Gülbahçe. Gülbahçe'den devam ettikçe Karapırı'na doğru geliyorum. Burası e, bizim Balıklıova hattımız. Şu e, gördüğünüz e, tarafta e, Barbaros Köyü, Birgi Köyü hemen üstü e, Kadıavucu'ya doğru çıkar. Gene şurada e, Ovacık ve Bademler e, tarafını görüyorsunuz. Gene hareketlenen kısmı görüyorsunuz. Bakın iki bin yirmi ikide bitti. E, şöyle gene şu tarafı göstereceğim. Tabii ki burası da bizim işte merkez mahallelerin, merkezin içerisinde bulunan mahalleleri gösteriyor. Tabii bu e, satış grafiği e, yıllara yönelik, yıllara göre satış grafiği nerelerin hareketlendiği, nerelerin yavaşladığını gösteriyor. Genel itibariyle Urla'da yatırım yapıyor olurken e, düşüneceğiniz birçok daha veri var, e, birçok daha değişken var. Bunları da hesaba katıp bir yatırım yapıyor olmak lazım. Bu ve bunun gibi dataları, datalarla beraber e, Urla'da doğru karar vermek için konuşalım, beraberce karar verelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.